Minişler. Bakkal. İyi seyirler. Ay bu iş, bugün işler kesat. Ey, biz niye ekmek alıyoruz? Ekmek kurudur. Biz balığız. Koş koş hadi. Geliyorum kardeşim. Amca biz ekmek alacağız. Peki çocuk. Peki çocuklar. Şuradaki ekmeği alabilirsiniz. Peki amca. Aldık amca. Kaç TL? 2 sent. Çok ucuz. Acayip ucuz. Sent satıyoruz biz bunu. Acayip fakiriz. Ay acayip zenginiz de. Fakiriz mi dedin? Hayır hayır yavrum, zenginiz dedim. O yüzden sente satıyoruz. Sen ne? Bilmiyorum ki ben kardeşim. Buyur. Allah. Biz en iyisi gidelim. Oyun yeri. Aynen. Kanka çörek çektim. Ben de ölüyorum açımdan. Gördüm kanka, yere yatıyorsun. Bu dakikadan sonra kesim olmayacaktır. Ay, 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 e, e, e. Merhaba. Merhaba. Ne isterdiniz? Lütfen. Hemen geliyor. Buyurun. Borcunuz 22 sent. Buyurun. Çok pahalı. Kanka neresi pahalı? Sen ne? Ben de bilmiyorum ki. Sen hiç kimse bilmiyor ya. Neyse. Ölüyorum acım. Allah benim lafım. Her kimse laftır. Kendi atasözünü mü uyduruyorsun? Evet. Ay buradakiler de bitiriyor. Ay menüymüş bu da. Menü olduğunu görmemiş. Ama burası da yıkılıp duruyor ya. Al al.
Ay. Oy oy. Ay böyle bir şey çıktı ortaya ya. Paraları anca alırım. Her neyse yanlarına gidip vereyim. Şapırdatıyor bu da ya. Kanka. Benimki çürük çıktı galiba. Lak kanka sen çörek sevmiyorsun. Ha doğru. Yemek sence. Geri verin. Ben çörek sevmiyordum. Onu unuttum. Ay öf. Ey. Tutamıyorum ya. Bilmiyorum, ben çörek sevmiyorum. Allah. Allah. Kanka sen niye ben çörek sevmiyordum? Allah. Ama ben bugün hep niye düşüyorum ya? Çünkü az. Kestik. Ben bir peynir, bir zeytin, bir de domates alayım. Tamamdır ufaklık, bana ufaklık deme. Kendi ismini söylersin. Laf sokacağına beni sok lafını duymuş muydun? He, aygıt görmüş tavşan gibi kalırsın öyle. O laf öyle miydi ya? Ben de bilmiyorum işte, sallıyorum kendimi. Her neyse bana bir tane dediğimden yap. Peki. Burası da hep yıkılıp duruyor. Bir düzeltiyorum diye yamuluyor. Bir daha düzeltiyorum böyle oldu. Bir daha dökülmez umarım. Her neyse vereyim ben size hemen. Ay tadı bunu. Kaka gibi. Çünkü kaka verdim. Aşkım. Resmi izleyeyim ya. Kağıt var mı bakayım. Evet. İstemiyorum işte. Evet. Göstereyim tamam. Bu saçma resmi. Eşleştirmiş. Bu da burada abartıp çektiğimiz. Asıl gösteriş burada. Bir şey yok. Gördüğünüz bak burada bir iki aşık dünya. Burada da dünya var. Resmi bunlar bu kadar. Bölüm tamamlandı. Bu sahneden kaldık en son. Bakın bu sahne.
Ben kamerayı kapatacağım, gel. Gel sen kapat kamerayı, gel. O tuşa basınca değil. Lan oğlum şu tuşa kafa at. Kapatma şu.